Halk e, şu anda ifade ediyor. Bize gelen tepkiler dolaştığımız yerlerde ziyaret ettiğimiz hem esnaftır hem üreticidir, çiftçimiz, emeklimiz, aynı zamanda işçilerimiz şu anda bu düzenin değişmesi yönünde büyük bir irade beyan ediyorlar. Ee, yaklaşan bu süreçte dediğimiz gibi şu anda bir sıkıntı görünmüyor. İnşallah vatanımıza, milletimize hayırlı olur. Bu işi ilk turda bitirip vatandaşımızı refaha, huzura ve hak ettiği yere tekrardan geri getiririz. Evet, vatandaşlarımıza özellikle de hemşerilerimize bu seçimin ülkemize, milletimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Dediğimiz gibi biz bu düzeni sandıkta vatandaşlarımızın iradesiyle değiştireceğiz. Ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da ilk turda Çankaya Köşkü'ne hak ettiği, ülkemizin hak ettiği yere uğurlayarak seksen beş milyonu kucaklayan bir Cumhurbaşkanı'na sahip olacağız. Artık kavga dili değil, ötekileştiren değil, herkesin Cumhurbaşkanı olacak. Hoşgörü gelecek memleketimize, huzur gelecek memleketimize. İnsanlarımız tekrardan hak ettiği şekilde insanca yaşayacak. Özellikle yöremiz bakımından da biliyorsunuz kırsal bölgemiz çok geniş ve çiftçilik ve üreticilikle vatandaşlarımız geçimini sürdürüyor. Atatürk'ün de dediği gibi tekrardan köylü milletin efendisidir anlayışına geri dönüp Milas'ın kırsalında o eski özlenen günlere en kısa sürede geri döndüreceğiz. Aynı zamanda da her zaman anlattığımız gibi iktidarımızın ilk yüz gününde yapacaklarımızı ve yapacaklarımızı vatandaşlarımıza anlattık. Bunun için, bunun için de Esnaf Bakanlığı'nın kurulmasından tutun. Çünkü küçük esnaf biliyorsunuz çok zorda. Tarım ve Gıda Bakanlığı'nın kurulmasından tutun birçok projemiz ilk yüz gün içinde hayata geçirilecek. Çiftçimiz de memnun olacak, üretimimiz, üreticimiz de memnun olacak, tüketicimiz de memnun olacak. Özellikle artık Salıpazarı'nda tekrardan gittiğimizde hem tüketicimizin hem üreticimizin yüzünün güldüğü bir ülkeyi on beş Mayıs'tan itibaren vatandaşlarımızla beraber hep birlikte inşa edeceğiz.